Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 4 bölümünde ve sezon yorumlamasıyla sizlerleyim. Şimdi kış sezonu geldi ama sezon yorumlamasına başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Forza Horizon 5 yeni yayını yapıldı ve normalde bugün sizlere ulaştıracaktım ama gene bu sezon yorumlaması kaymasın diye bir sonraki güne daha güzel bir içerik çıkartabilmek için Forza Horizon 5 bilgilerini yarın cuma günkü videoya sakladım. Bu arada artık yayınlarımız bildiğiniz gibi hafta içi salı, çarşamba, perşembe günleri 4-4 çeyrek arasında başlıyor. 6.30 civarına kadar devam ediyor ve bugünkü yayında da bir yandan yayın içerisindeyken sezon değişti. Sezon görevlerine hiç dokunmadık ama eleyiciyle kapatıyoruz. 2 gündür birinci oluyoruz. Canlı yayınlara da bekliyorum arkadaşlar. Şimdi sezona geçebiliriz abi. Sezona bir göz attım ben. Aslında karamsardım ama sonradan o karamsarlığım değişti. Birazdan siz de göreceksiniz. %50 tamamladığımız zaman 93 Ford Mustang'i veriyor. %80'de benim en sevdiğim araçlardan bir tanesi oyundaki. Bunu bolca defa anlattım. Hoonigan Fiesta 2017 model olan rallilerde falan inanılmaz kullanıyorum arkadaşlar bu aracı. Fotoğraf mücadelesi süper şans çarkı. Taş ocağında herhangi bir rally canavarının fotoğrafını çekin diyor. Taş ocağını hemen göstereyim arkadaşlar size. Bakın arkadaşlar, taş ocağı burada. Zaten burada Quarry yazıyor. Bakın buradan anlarsınız. Taş ocağı tam burada abi, haritanın hemen hemen ortalarında. Taş ocağında herhangi bir rally canavarlarından filtrelemeyi unutmayın. Şimdi Forzathon haftalık mücadeleye geçtiğimizde herhangi bir hiper araca sahip olun ve sürün. Gene filtrelemeyi unutmayın arabayı seçerken. Hiper aracınız ile yarış yaparken 10 geçiş yeteneği yarış içerisinde, gezintide değil arkadaşlar. Hız bölgelerinden toplamda 9 yıldız. Hız bölgeleri biliyorsunuz bir girişi bir çıkışı olan toplamda 9 yıldız. İşte birinden 1 2 kazana kazana öyle toplayıp 9 yıldızı tamamlarsınız. Son olarak da Lakehurst Orman Sprint'inde bir yol yarış serisi etkinliği kazanmanın tadını çıkarın. Zor değil görevlerin hepsi. Size Lakehurst Orman Sprint'inin de nerede olduğunu göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın zaten taş ocağına çok yakın bir konumda Lakehurst Orman Sprint'i, burada da birincilik alacaksınız. Ondan sonra o görev tamamlanmış olacak. 3 sapan yeteneği kazanmak için hava tüneli ve geçiş yeteneklerini birleştirin. Bunu da yaparsınız arkadaşlar. Yazıyor zaten, hava tüneli bildiğiniz gibi yarışlarda oluyor. Yani bu görevi yarışlarda yapabiliyorsunuz. Hava tünelinden yararlanıp ondan sonra birini geçtiğinizde o sapan yeteneğini alırsınız. Reklam gösterilerinden toplam 9 yıldız, kafanız karışmasın. Bu arada tehlike işaretleri, hız kapanları falan, bakın bunlar da reklam gösterisi. Sağ tarafta yazıyor bakın. Onlarla da aldığınız yıldızlar geçerli oluyor yani.
Bir kalkış yarışı pisti etkinliği tamamlayın diyor. Birinci olun diye bir şey demiyor. Drag yarışı. Toprak kapışması etkinliği kazanın. 3 çöpçü yeteneği. Çöpçü biliyorsunuz arkadaşlar. Çöp kutularını devirin, parçalayın. Bayağı detaylı olmuş ha günlük Forzathonlar. Kanguru yeteneği zıpla, sek atla, hoplaya zıplaya gidin abi. Halledersiniz. En sonunda da iki muhteşem yetenek serisi kazanın. Zaten yetenek serileri birleşe birleşe muhteşem yetenek serisini oluşturmuş oluyor. Şimdi abi yan tarafa geçtik. Deneme yarışında Maserati Tipo'yu veriyor. Kış oyunları Playground Games'te 84 model Honda Civic ve reklam gösterilerinde tabii ki abi tehlike işareti, hız bölgesi, hız kapanı, süper şans çarklarımız sabit. Şu buggy zamanında kayak şapkasını vermeseydi de böyle oradan da bir araba verseydi mesela. Orada bir hayal kırıklığına uğrar gibiydim. Gerilim dolu gezi de AMC Rebel'i veriyor arkadaşlar. Güzel bir araç aslında, fena bir araç değil. Renkleri falan çok hoş bir araç. Renault şampiyonasında da 2016 Renault Clio'yu veriyor. Şimdi buraya kadar görünce ya gene ortalama bir sezon diye düşünüyordum ama biraz sonra göstereceklerimden sonra siz de ortalamanın biraz üstünde olduğunu anlayacaksınız. Forzathon mağazasında 2019 McLaren Speedtail var. Bence güzel bir araç. Eğer sahip değilseniz alın. Tipi de çok farklı bir araç zaten. Bir daha abi 250 Forzathon puanla Lamborghini Reventon Forza Edition'ı veriyor. Yani Reventon belki bir şekilde sahip olmuşsunuzdur ama McLaren Speedtail buradaki fena değil. Bu işte o ortalama düşüncemi bir tık yükseltti ama son golü atan şu oldu. Super 7'da Shelby 1000'i veriyor abi. Bu araç da gerçekten çok efsanevi, çok güzel bir araç. Bu Forzathon mağazası ve Super 7'da birleştirdiğim zaman ortalamanın bir tık üstüne çıktı. Bendeki zaten %80 tamamlandığında oyundaki en çok kullandığım araçlardan biri olan 2017 Hoonigan Fiesta'yı veriyor abi. Şimdi geçelim şu arabalara bir bakalım bence. Shelby 1000 karşınızda. Yani yanındaki Cobra logosuyla birlikte tabii ki de tam bir yılan oluyor ha. Sese bak sese. Abi Supercharger sesi, Supercharger'da zaten bu arabaya çok yakışıyor be. Bir yılandan başka bir yılana geçiyoruz. 93 model Ford Mustang SVT Cobra R. Yırtınıyor abi. Egzoz yırtınıyor. Ve geldik bu sezondaki en büyük favorim abi bu. Net. Bu arabayı çok övdüm önceki videolarımda, zaten çok iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Bu arabayla yani hiçbir şekilde hataya mahal vermezsiniz rallilerde. Maserati 61 Tipo. İlginç bir alet tabii ki de.
84 Honda Civic CRX Mugen. Stok bu araba. Şuna bak ya. Pataküte. Sesi çok iyiymiş yalnız ha, bunu yapmak lazım. Hiçbir şey yok. <laughs> Aşağıdadır gerçi. AMC Rebel The Machine. Bu arabanın tipi ve renklerine hastayım ben arkadaşlar. Nasıl sallanıyor. Bak orada da yazıyor The Machine. 2016 Renault Clio RS. İlginç bir yerdeyiz bu sefer, farkındasınız değil mi haritada? Çok özel ve tatlı bir araba bu da. 2008 Lamborghini Reventon Forza Edition. Gerçekten tip çok fena bu arabada. Şuna bak abi. Özel bir araba. Ve son olarak da 2019 McLaren Speedtail. Ses iyi. Tip çok acayip. Şuna bak abi. Kaska benziyor. Hani böyle kayak yarışlarında, farklı yarışlarda kullanılan kasklar var ya, geriye doğru giden böyle alien gibi. Ortada oturuyorsun bu arabada. Aynaları kes. Acayip bir şey bu ya. Evet arkadaşlar, şu sezondaki %80 tamamladığımızda gelen Hoonigan Fiesta. Ondan sonra Super 7'da olan Shelby 1000 ve Forza Tom mağazasındaki McLaren Speedtail. Ayrıca bunun yanında tabii şuradaki Honda CRX Mugen de var. O arabalarla birlikte bence ortalamanın üstüne çıktı bir sezon. Ama kış sezonu bildiğiniz gibi çok sevmeyiz. Tabii şöyle bir şey var. Artık bildiğiniz gibi elimdeki arabaların aynılarını müzayede evinde koyabileceğim minimum rakamdan canlı yayınlarda satıyorum. Bakın geçenki canlı yayında, yani dünkü canlı yayında da 8 milyon olan, 6 milyon olan arabaları 170-180 bin lira verdim. Ve 10 milyon küsur olan Apollo'yu 500 bine verdim arkadaşlar. Onları da kaçırmamanızı tavsiye ediyorum ve kış sezonunda şans çarkları çeviriyoruz. Bundan sonra güzel arabaları satmayıp toplayacağım. Çünkü para full. Neden? O arabaları müzayedede size en ucuza verebileyim diye bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.